Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karpuzu frozen yapacağız. Bu kadar karpuzu alıyorsunuz, bak buzlukta donduruyorsunuz. Böyle buz gibi olacak yani, sert olacak yani, anladın mı babuş? Ve bunları attıktan sonra bunlar semsert ha, haberiniz olsun, hani buz yani. Buz halinde hani attınız gitti, tamam mı? Bir tane daha abi. Şuradan normal karpuz oluyorsun. Bir miktar. Heh. Çekirdek istemiyorum abi ben. Çekirdek istemiyorum. Çekirdekleri çıkarttıktan sonra babuş bunu da iki parçaya ayırdık attık abi. Tamam mı? Böyle temizlik önemli beyler. Allahu Akbar. Dur. Sakin. Ne yapıyorsun sen? İki oyna şimdi bununla. Şöyle ezilmeyen taraflarını şöyle alt tarafa alın. Arkadaşlar. Bakın bu daha semsert. Sonra bir daha. Ananı satam. Ne? Five minutes later. O, bunda çok zorlandım ya. Olsun beyler. Normalde böyle şeyler olmuyor. Ben hayvan gibi karpuz doldururum. Siz yapmayın. Buradan birkaç parça buz abi. Tamam mı? Bak bu bir. Ha bak bu iki. Ya koyun abi, siz beş tane koyun anasını avradını. Ha bak bu üç. Sonra yine koyduk abi. Şşş, sakin. Sakin yapacaksın bu işi kardeş. Sakin olacaksın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır. Şunu şöyle koyuyorum. Anneniz kızacak beyler, haberiniz olsun ha. Ha, söyleyeyim ilk önce dedim de. Ananı satayım dur. Tek elle yapamıyorum. Vallahi adam. Billahi adam. Bütün sahibini duysun ki adam oldu. Hı. Aa bak. Bunu şöyle içeceğim. İlk yudumu şuradan alacağım. Yudum alırken şu kardeş, mesela yudum alırken dişine şöyle çekeceğim. Buzu da gelsin. Hadi görüşürüz beyler.